Bizimle Slovenya'nın başkenti olan Lübliyana'da bir hafta sonu geçirin. Biz Milano'dan Ljubljana'ya transfer aracıyla gittik ama eğer Venedik veya Trieste'den gidecekseniz yol çok daha kısa sürüyor. İner inmez eşyalarımızı otele bırakıp börek yemeye gittik. Gerçekten çok özlemişim. Uzun zamandır börek yememiştim. Daha sonra şehri gezmeye başladık. Ünlü birkaç meydanına gittik ve üçlü köprüyü gördük ama hava o kadar yağmurlu ve soğuktu ki mutlu oldum aslında çünkü otuz küsür derecelerden sonra o kadar iyi geldi ki. Aslında ben bu süreçte kendimi çok huzurlu hissettim. Çünkü Ljubljana çok minik, sakin ve aslında çok da turistik olmayan bir yer. Ama koşturmadan, sakince bir şehrin sokaklarında yürümek, dükkanlarını gezmek ve hiçbir yere hiçbir şeye geç kalmıyormuşum hissini yaşamak beni çok iyi hissettirdi. Daha sonra şehirdeki diğer ünlü iki köprü olan Butcher's Bridge ve Dragon Bridge'i gördük. Ljubljana şehrinin maskotu ejderha. Bir efsaneye göre nehirde bir canavar yaşamış ve bu canavar da ejderhaymış. Daha sonra antik çağda halk bu ejderhayı öldürüyor ve ejderha Ljubljana şehrinin simgesi haline geliyor. Ama bugün ejderha Ljubljana için gücü, cesareti ve bilgeliği simgeleyen bir koruyucu anlamı taşıyormuş. Daha sonra Ljubljana Kalesi'ne biz teleferikle çıktık. Çünkü yağmur yağdığı için toprak yolun çamur olabileceğini düşündük ve kendimizi çok da yormak istemedik aslında kısa bir gezi olduğu için. Yukarıdan bakınca da gerçekten şehrin ne kadar güzel ve ne kadar minik olduğu anlaşılıyor. Daha sonra akşam yemeğimizi yemek için bir restorana gidiyoruz ve biraz sıra bekliyoruz ama yemekler efsane güzeldi. Gece turumuzu attıktan sonra sabah yine birazcık çarşıda geziniyoruz ve böyle bir pazar yeri buluyoruz. Bu pazardan lime balı ve ballı brandy aldık. Daha sonra nehir kenarında bir kafede oturup Slovenya'nın ünlü krema kekini deniyoruz ve gezimiz maalesef bu noktada.